Minecraft dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte güzel bir video çekeceğiz. Şunu kapat. Daha demin arkadaşlar bir video çektim. Yine kurulmadı. Bazıları çalışmıyor çünkü. Arkadaşlar bunda şey arkadaşlar, Texture Pack'in seslisini istediler benden. Skype'dan mesaj attılar. Açıklama kısmında zaten yine Skype linklerini bırakıyorum. Buraya ilk önce Planet Minecraft yazıyoruz. Sonra Planet Minecraft bu. Text Pack önce pack. Şöyle çalışacak bir şey lazım. Boşa salak gibi kalmayalım böyle. Çalışır mı acaba? Media Free'den indirelim şöyle. Oradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Aslında en üsttekinden indiriliyor da ben buradan ilk kez indiriyorum. İndirdi kendisi, iyi oldu. Direkt. Şunu kapat. Şöyle direkt atalım. Nasıl yapıyoruz? Tamam diyoruz. Kaynak paketleri. Evet arkadaşlar, burada çıktı. Şimdi bunu buraya atıyoruz. Böyle bir şeymiş. Girelim mi bakalım. En öncesi. En öncesi. Arkadaşlar direkt bu videodan sonra şey yapacağım. Direkt Skywars oynayacağız. Arkadaşlar daha demin yaptığım işlemi biraz hızlı yapmış olabilirim. Geriye sarıp da bakabilirsiniz. Yine anlatacağım şimdi. Ben yine bakmak için şöyle yapmıştım. Bu ne lan? Uy, hiç sevmedim. Çok kötüymüş. Kasma keyfi. Öldü ya lan. Evet arkadaşlar, ben daha demin ne yaptım? Ayarlara basıyorsunuz oradan. Kaynak paketleri, kaynak klasörünü aç, dosyanızı alıp buraya atıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Şunu da at geri. Evet, Minecraft'ı da kapat. Ben bu bilgisayarı yeniden başlatacağım arkadaşlar. Ondan sonra Skywars'a geçeceğim. Evet arkadaşlar, Texture Pack'in sesli anlatımı da buydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da atın. Hoşçakalın, oyunsuz kalmayın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs>